Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Blue Lock Rivals oynayacağız. Yani bu oyunda e, futbol tarzı işte ya. Futbol oynayacağız.
Oh my God! Wow!
Hazırsanız hemen başlayalım, direkt oyuna geçelim mi? Arkadaşlar, videoya geçmeden önce e, size sunucumu tanıtmak istiyorum. H M Z Official. E, nasıl kayıt olacağınızı söyleyeyim size. İlk öncelikle şu Onay Verify kanalına giriyorsunuz. Kayıt olmadan e, hiçbir sunucu, yani hiçbir kanal size gözükmeyecektir. O yüzden bu kanala giriyorsunuz. Şurada şu botun dediğine bak. Sunucuya erişim için aşağıdaki tuka, tuşa tıklayın. Şurada e, tik emojisi var. Ona tıklayacaksınız. E, sonra kayıt olacaksınız. E, güzel sunucudur vallahi. Hmm. Yani gelmenizi umuyoruz arkadaşlar. Hmm. Böyle yani ve her e, her pazar şey her pazar resim kanalına e, bakacağız, siz merak etmeyin. Mesela e, bakın şöyle resimlerimiz falan var. Yani resim gelecek, merak etmeyin ya. Neyse, hadi o zaman videoya geçelim. Hmm, ben de şu takımdan olayım. Aha. Başlıyoruz. Hı hı. Yeneceğiz, yeneceğiz.
Tabii efendim.
Bunları var ya, çerez çerez yeneceğiz. Oy. Hadi git kardeşim. Hadi. Oy, ilk gol senden. Var ya adamsın. Ben neden çok geriden başlıyorum?
Adama.
İstek istek. Ya o ben kaledeymişim. Lan. İkinci gol. Oy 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 oy.
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Pas artık. Artık pas, pas. Ha, artık pas ver abicim. Pas ne olur pas. Aa, fırlat. Hamza gitti. Hamza. Oy, pas verdim. Güzel pas. Oy. Oy, asist.
Bruh.
Asisti gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel gitti.
Hmm, abi bana istek ver bir. Abi bana bir pas abi. Abi bana bir pas ya. Abi bana bir pas Allah aşkına. Hamza gitti. Lamine Yamal. Lamine Yamal vurdu. Ya
Sen malsın.
ben yanlış vurdum. Ana oyunda kimse yok mu? <laughs> Neyse vurayım. Of.
Nicolas Jackson.
Ay, on saattir kaleye vuramıyorum. Nereye atıyorsun? Ben buradayım.
Ne yapayım?
Hazır mısın? Akışı aktifleştir bir şunu görelim. Hamza gitti. Hamza, Hamza koydu. Ya benim şutlarım neden böyle gidiyor? Haydi. Ara direkt.
Trossard direkt!
Hayda kaleciye nasıl gidiyor? <laughs> O saattir boş kaleye vuramıyorum ya. Boş kaleye vurmama challenge galiba. Aa direkt. İzle izle. Gol! Gol gol gol. <laughs> Sonunda bir gol vurduk ve oy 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 dansımızı da edelim şöyle.
For Ronaldo to think about it. Oh! Absolutely!
Ortalığa gönderdi bir gol! Gol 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 le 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 le.
Aynen, aynen, aynen.
Neyse ee, dolu bir server arayalım. Ha biz kazandık kupayı. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Neyse dolu bir server arayalım. Evet yine geldim ve ee, sunucu buldum bir tane.
Ne oluyor lan, kazanıyor muyuz?
No.
Lan ne oluyor? Aa. Ya kazanmış bey ya kazanmış Bacon ya. Bacon kazanmış oğlum. Lan çok fazla oyuncu ne demek? Ben neye gireceğim? Öf. Neyse biz de yani kazanabiliriz değil mi? Abiniz var ya Ronaldo Ronaldo şimdi izleyin bakayım nasıl şutlar vuracağım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oy oy izleyin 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 ve öğrenin.
Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş?
Evet. Ben Ronaldo'nun ben var ya arkadaşlar Ronaldo'yum ya opsiyonel. Değil mi değil mi ben Ronaldo'yum. Yorumlarda bana Ronaldo deyin yoksa bozuşuruz.
Tabii efendim.
Evet. Evet birinci golümüzü yiyeceğiz. Aslında hayırlı hayırlı olsun. Aha. Gel topu al gel gel. Ha, sen, sen gittin pazara.
Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl!
Yavaş biraz. Oh pazara. Oy. Hayır ya gol olmadı. Çok güzel gitmişti ama.
Aga be!
Ya slide attım ya. Pas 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 pas. Pas. Hamza gitti. Hamza Hamza fırlattı. Hayır.
Aa. Aha, pası aldı şimdi. İstek. Pas. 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 Vurma. Vurma, yanarız. Hayır, enerji bitme. Hayır. Hayır. Ne olur pas. Ne olur pas. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Oy. Ne güzel vurdu lan. Of, çok fena vurdu he. Lamine Yamal işte izle. Hamza gitti. Hamza. Ya arkadaşım, güzel arkadaşım. Pas ne olur. Oradan vurmayı düşünüyorsan yanılıyorsun.
Patrick, can you shut the fuck up?
Aa, izle izle. Baba baba Ronaldo'yu izle, Ronaldo'yu. Ronaldo gitti. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo vurdu. Ay Ronaldo oğluma. Gol oldu. Arkadaşlar kayıt bitmeden önce e, son golümü izleyin. Hazır mısınız?
Yes.
Hamza gitti. Hamza. Hamza çaktı. Aa, direkt. <laughs> Çok direğe nasıl gitti? Şans. Gol. Çok güzel bir gol. Oy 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 oy. İlk video bu kadardı. Ee, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, hadi bay bay arkadaşlar.